Bu videoda size hem kadınlar hem de erkekler için libidoyu yükselten 7 yöntemden bahsedeceğim. Hemen konuya girecek olursak kortizol hormonu vücutta yüksek ise libidonuz kesinlikle düşüktür. Seks ve kortizol aynı anda vücutta bulunmaz. Düşük kalorili yanlış diyet, aşırı spor ya da bazı tarz sporlar, bunlar varsa kesinlikle libido yok. Uyku yoksa seks yok. Şimdi libidoyu arttıracak yöntemlere beraberce bir bakalım. Konuya başlamadan önce bir hatırlatma. Haftada bir gün canlı yayın yapacağım ve canlı yayında sizin sorularınızı cevaplayacağım. Bu canlı yayınlar hangi gün ve saat olmasını tercih edersiniz? Lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Şimdi konuya başlayalım. Tabii ki kadın ya da erkek herkeste seks hormonları var. Progesteron ya da testosteron, bunlar steroid yapıda seks hormonlarıdır ve kandaki kolesterol kullanılarak üretilir. Bu iki hormon libidoyu kontrol eder. Üçüncü hormon da biraz daha söyleyeyim. Kortizol, yani stres hormonu. Bunun yükselmesi yine kadınlarda ve erkeklerde seks hormonlarını olumsuz yönde etkiler. O zaman bu üç hormonu nasıl düzenleyeceğiz? Bunları düzenleyecek yöntemlere bir bakalım. 1. Yüksek şeker ve yüksek insülin. Eğer şekerli macunlar, tatlılar, şekerli pekmezli böyle ıvır zıvırlar zannediyorsanız ki libidonuzu yükseltir, yanılıyorsunuz. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki vücuttaki yağlanma ve vücuttaki artan kilo libidoyu kesinlikle düşürüyor. Kişilerin kiloları ve seks hormonlarının bağlantısıyla ilgili yapılan araştırmalarda kilo arttıkça seks hormonlarının düştüğü kanıtlanmış. Şimdi şöyle önünüze doğru bir bakın. Eğer büyük bir göbek ya da büyük bir karın görüyorsanız büyük ihtimalle seks hormonlarınız düşüktür. Diyeceksiniz ki o zaman seks hormonlarımızı yükseltmek için düşük kalorili diyet yapalım. Maalesef yanlış. Bu bizi yapılan ikinci hataya götürecek. 2. Düşük kalorili diyet. Seks hormonlarını düşürüyor kesinlikle. Seks hormonlarının kolesterol kullanılarak yapılandığını konuşmuştuk. O sebeple daha önceki videolarda bahsettiğim zeytinyağı, avokado, yumurta, yağlı balık gibi kaliteli yağlı besinlerin seks hormonu üzerinde etkisi daha yüksek. Bu sebeple ketojenik beslenmenin libido üzerinde olumlu etkisi var. Ama unutmayın, ketojenik beslenme herkese uygun olmayabilir. Yine de genel olarak yemek stratejinizi buna göre şekillendirebilirsiniz. Bu videoda bahsettiğim yöntemleri ve birazdan bahsedeceğim vitaminleri denemeden önce, bunları almadan önce mutlaka doktorunuza ya da diyetisyeninize danışın. O zaman sırada 3. Aralıklı oruç, intermittent fasting.
Özellikle erkeklerde aralıklı orucun seks hormonlarını %400 kadar arttırdığı kanıtlanmış. Kadınların erkeklere göre yağlara daha fazla ihtiyaç duymalarından dolayı kadınlarda doktorlar tek öğünü pek fazla tavsiye etmiyorlar. Yine de doktorunuza ve diyetisyeninize danışarak 3 öğünden 2 öğüne mesela düşmeyi deneyebilirsiniz. Ya da 6 öğün yiyorsanız 5'e ya da 4'e ya da sonrasında 3'e düşerek kendinizi dinleyebilir ve bu sistemi deneyebilirsiniz. Şahsen ben her açıdan kendimi en iyi hissettiğim dönem tek öğünde beslendiğim dönemdi ve sıra geldi 4. D vitamini ve demir. Seks hormonlarını arttıran vitaminler ve besinlerle alakalı ayrı bir video çekeceğim ama D vitamini çok önemli. Eğer az ise kesinlikle olumsuz yönde etkiliyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz ya da hissediyoruzdur. Yazın güneş altında deniz kenarındayken sahip olduğumuz libido ile kışın güneş görmediğimiz zamanki arasında ciddi bir fark vardır. Ama unutmayın, D vitamini fazlası da seks hormonlarımızı olumsuz yönde etkiler. O sebeple kafamıza göre gidip fazla D vitamini almayalım lütfen. Gereğinden fazla alırsak tüm hormonlarımızın dengesini bozarız. Türkiye'de ve bu coğrafyada yaşayan bizler ya da kökenleri bu bölgede olan kişiler genetik olarak D vitamini eksikliği var. O sebeple genelde doktorlar ve diyetisyenler D vitamini tavsiye eder. Ama siz de benim gibi genetik olarak D vitamini yüksek insanlardan biriyseniz, ki bu binde bir ihtimal, ben de genetik olarak D vitamini hep yüksektir. Buna da hatta üniversitedeyken hem hocalarım hem de doktorlarım her seferinde çok şaşırıp benden böyle kan testlerinde ikinci, üçüncü testler istemişlerdir. Ama neyse, işin özeti D vitamini azı da fazlası da zararlıdır. Tıpkı demirin fazlasının zararlı olduğu ve seks hormonlarımızı kötü etkilemesi gibi. O sebeple vitamin ya da supplementler ya da işte takviyeler kullanmadan önce mutlaka doktorunuza ve diyetisyeninize danışın. Mümkünse kan testi yaptırmadan kesinlikle böyle vitaminler, supplementler kullanmamaya çalışın. 5. Egzersiz, spor yapmak seks hormonları için her zaman iyidir. Her zaman değil maalesef. Ya da daha iyi bir soru, ne kadar spor ve hangi sporlar seks hormonları için iyidir diye sorsak çok daha iyi bir soru olacak. Şunu unutmayın, spor sırasında kendimizi aşırı yorduğumuzda kortizol hormonu yükselmeye başlar. Bu da daha önce bahsettiğim gibi libidoyu düşürür. Araştırmalar her gün spor yapmanın da seks hormonlarını düşürdüğünü gösteriyor. Haftada 4 gün spor yapanlarla her gün spor yapanların karşılaştırdığı araştırmada 4 gün spor yapanların seks hormonları yükselirken her gün spor yapanların düştüğü gözükmüş. Tabii yaptığımız spor da çok önemli. Tahmin edersiniz ki maraton koşan birisinin seks hormonları yorgunluk ve kortizol sebebiyle düşmektedir. O zaman seks hormonları için tercih edilecek 3 egzersiz sistemi hakkında konuşmamız gerekirse 1. HIIT, 2. Yüksek ağırlık az tekrar, 3. Birden fazla eklemin aynı anda hareket ettiği fonksiyonel egzersizler. Bu seks hormonlarını yükselten egzersizlerle alakalı ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Bir tane de seks hormonlarını yükselten besinlerle alakalı bir video çekeceğim.
İpucu zencefil. Burada hazır bir şekilde duraklamışken siz de aşağı yorum olarak benim için lütfen şunu yazın. Bu konular ilginizi çekiyor mu? Bu konularda videolar çekelim mi? Ya da hangi konularda videolar çekelim? Hazır durmuşken ve aşağıya yorum yazıyorken <laughs> oradaki beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Bastınız mı? Okey. Devam ediyorum. Altıncı yöntem ise protein alımına dikkat etmek. Şimdi çok detaylı girmeyeceğim. Dilerseniz aşağıdaki linklere bakabilirsiniz. Daha önceki videolarıma gidebilirsiniz. Ama hatırlamamız gereken şey fazla protein de şeker gibi insülini yükselttiği ve yine insülinin seks hormonlarımız için olumsuz etkisi oldu. Spor yapan ve kas büyümesi isteyen arkadaşlar fazla protein tüketiyorsa bu seks hormonlarınıza zarar verecektir. Lütfen bunu unutmayın. Yedinci ve son yöntemi söylemeden önce 3 tane bonus ipucu. Bu 3 konuya ileriki videolarda daha detaylı gireceğim ama unutmayın, süt ve süt ürünleri, özellikle inek sütünden olan ürünler yüksek östrojen içerir. Soyalı yiyecekler, içecekler de öyle. Bunları tüketmekten kaçının. İkinci ipucu içki, sigara ve tüm uyuşturucular. Bunlar da seks hormonlarını düşürecektir ki zaten oraya gelene kadar herhalde milyon tane zararını sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Son olarak da aşırı kahve kortizolu tetiklediği için unutmayın, o da yine seks hormonlarınızı kötü şekilde etkileyecektir. Bu konulardaki daha fazla detay ve bilgi ilerleyen haftalarda yeni videolarda. O zaman sıra geldi 7. ve son konuya. 7. Uyku. Unutmayın, uyku yoksa libido yok. Bu konuda yapılmış sınırsız araştırma var. 4 saat uyuyanlarla 7-8 saat uyuyanlar karşılaştırıldığında aralarındaki fark şaşırtıcı derecede yüksek. Özellikle sözüm sabah 5'e kadar bilgisayarın ya da televizyonun karşısına oturan arkadaşlara. Bunu yaparak kendinize sadece seks hormonlarınız anlamında değil, genel bütün vücut sağlığınız anlamında çok büyük bir kötülük yapıyorsunuz. Ben sonra sabah yatıp akşama kadar uyuyorum, gündüz saati uyuduğum için de bunu telafi ederim diye düşünüyorsanız böyle düşünmeyin. Çünkü akşam 11 ile gece saat 2 arasındaki uyumanız gereken zamanda vücudunuzun yaptığı yapılanma, temizlenme ve seks hormonlarınızın ayarlanmasını gündüz sırasındaki uykuyla tamamlayamazsınız. O yüzden benden size söylemesi. Böylece bugünkü videonun da sonuna geldik. Aşağıda yorumlar yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kasım ve Aralık ayında başlayacak yeni uluslararası hocalık eğitimlerine benden eğitim almak için aşağıdaki Instagram adreslerini takip edebilirsiniz. Orada hem yaptığım workshopların hem de verdiğim eğitimlerin bilgilerini paylaşıyorum. Hepinizi çok seviyorum ve şu dakikaya kadar izlediyseniz bu videoyu çok teşekkür ederim destekleriniz için. Şu yandaki videolara da bakmayı unutmayın. Ben Akın Saatçi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tekrar sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.